Ben Ebrar, yirmi bir yaşındayım. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Narman'da doğdum. Ee, kısa bir süre burada kaldıktan sonra eğitimimi Erzurum'da devam ettim. Spor hayatımda e, okulumda düzenlenen bir yarışma sayesinde keşfedildim. E, on sekiz Mart İlköğretim Okulu. Okulum adına birinci oldum. Sonrasında devam ettim. E, ondan sonra antrenmanlara başladıktan sonra bir hafta sonra ilk yarışımı koştum ve birinci oldum. Sonra e, yeteneğim olduğunu fark ettim. Devam ettim bu durumda. E, okullar arası bir yarıştı. Buna katılmıştım. bin beş yüz metreydi.
Orada birinci oldun.
Evet, birinci oldum okulun adına. Sonra antrenmanlara başladım. Antrenörümle tanıştım. Ondan sonrasında spora devam ettim. Sonrasında antrenörüm sayesinde spor lisesine e, sınavlarına girdim. Sonrasında birinci olarak e, spor lisesinde kazandım. Ondan sonrasında da zaten kısa bir süreliğine tekrardan devam ederek e, bazı çeşitli yarışlara katıldım. Madalyalar kazandım orada da. E, ailem destekçimdi. Ailemden başka kimse destek olmadığı için ilgisizlik ve yetersizlikle bir yere kadar spora devam edebildim. Sonrasında e, akademik olarak e, spora devam etmek istedim. Spordan kopmamak adına. E, milli olmak istiyordum. Milli sporcu olmak istiyordum. Daha e, iyi yerlerde koşmak isterdim. Ama maalesef ilgisizlikten dolayı bırakmak zorunda kaldım. Sonrasında teyzem ve eşinin antrenörlüğünü yaptığı e, bir spor kulübünde tekvandoya başladım. Sonra bir süre onu yaptıktan sonra e, küçük bir sakatlık geçirdiğimden dolayı onu da bırakmak zorunda kaldım. Sonrasında zaten üniversite sınavına girip Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi e, Beden Eğitimi Bölümü öğretmenliğini kazandım. Şu an hala eğitimim orada devam ediyor. Bu dönemde e, yüzme öğretmenliği yapıyorum özel bir okulda, yaz okulunda. Böyle devam ediyor. Yani eğer elimden tutulmuş olsaydı ülkem adına e, olimpiyatlarda koşmak isterdim. Çok daha iyi yerlerde çok iyi sporcu olmak, ülkemi gururlandırmak, ailemi gururlandırmak isterdim. Ve sporcuların elinden tutulmuyor ya da e, çok fazla destek verilmiyor onlara. Belki daha fazla destek verilse çok daha iyi yerlerde olabilir hepsi. E, birçok ilde koşulara katıldım. E, iki bin on beşte Çitos'un sponsorluğunu yaptığı Türkiye'nin en hızlısı yarışında birinci oldum. O zaman o dönem Türkiye'nin en hızlısı seçilmiştim.
Hangi tarihteydi hatırlıyor musun?
Yani yirmi sekiz Mayıs iki bin on beş tarihinde.
iki bin on beşte Türkiye'nin en hızlısı seçildiniz.
Evet. Evet.
yüz metrede mi?
Evet, yüz metrede.
Ne zaman bıraktın?
Ee, yaklaşık üç sene kadar oluyor. E, atletizmi bıraktım ama e, tek bir branşa özgü kalmadım. Çeşitli branşlarda kendimi geliştirmekten hiç çekinmedim. Her zaman bir spor yapmaya çalıştım.
Böyle.
Yine bugün bir destek verilirse başlar mısın tekrar?
Yani e, şu an akademik olarak devam ediyorum kariyerime. Daha akademik, daha e, eğitimci olarak. Yani çocuktum zaten, çok mutluydum. Çok farklıydı yani, heyecanlıydı, güzeldi. Tekrar yaşamak isterdim yani o duyguyu. Yani genelde tatillerde gelebiliyorum. Yani bu yazda hiç gelemedim çünkü özel bir okulda yüzme öğretmenliği yapıyordum yaz okulunda. Böyle bir hafta falan kalıp geri dönüyorum. Çalışıyorum orada.
Bir anda.
Yani spor yapmayı ben çok seviyorum. Çocukluğumdan beri başladım zaten. Hala daha da sporu bitirmiş sayılmam. Hala daha devam ediyorum bunu. Yani spor yapmak iyi hissettiriyor. Daha güçlü hissediyorum. Spora ara versem de kendimi geliştirmekten hiçbir zaman vazgeçmedim. Her zaman geliştirdim. Ee, iyi bir eğitimci olmalıyım. Bu da bir öğretmeni mükemmelleştiren özelliklerimden birisi. Benim yaşadığımı diğer çocuklar yaşamaması için, onlara destek olmak için çok iyi bir eğitimci olmayı planlıyorum. Ve insanların da diğerleri ilgilen, eğitimcileri ilgilenmediği takdirde sporu bırakmalarını asla istemiyorum. Çok iyi sporcular yetişebilir, çok iyi yerlere gelebilirler. O yüzden e, insanların elinden tutmasını beklemesin kimse. Herkes kendinin eğitimcisi olsun. Yani sporcu keşfedersem asla peşini bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü ülkemizi çok iyi yerlerde temsil edebilir, bizi gururlandırabilirler. Erzurum Stadyumunda hazırlanıyorduk. E, antrenörüm eşliğinde. Onun e, yaptığı programlara uyuyorduk genelde. Kondisyon olarak, geliştirme olarak e, güzel hazırlanıyorduk yani iyiydi her şey. Adem Belir o antrenörümdü. Zaten en büyük desteği ondan gördüm. Yani şu anda yok.
Gençler.
Yani kimse ilgilenmediği için, herhangi bir yarış e, çok nadir düzenlendiği için o yüzden muhtemelen keşfedilmiyor kimse. Çocuklarda uzun mesafe oluyor yarışlar. Çocuklar da uzun mesafe koşamadığı için muhtemelen ilgisini pek çekmiyor. Yani daha kısa mesafe koşuları yapılsa muhtemelen çocuklar hızlarını keşfedebilir en azından.
Evet.
Uzun mesafe biraz daha antrenmana dayalı, nefes egzersizlerine dayalı bir spor olduğu için e, muhtemelen onun da zorlanıyorlar. Güzel bir tablo yapacak olursam muhtemelen manzara resimleri çizerdim. Çünkü çok seviyorum manzaraları. Yani başta babam olmak üzere bütün aileme beni destekleyen, spor hayatım boyunca benim yanımda oldukları için onlara çok teşekkür ediyorum. Bugünlere gelebildiysem zaten onların sayesinde. Onları çok seviyorum. Ee, yaklaşık on ilde falan elli küsur madalyam var.
Ve Türkiye'nin en hızlısı idin.
Evet, iki bin on beşte Türkiye'nin en hızlısı seçilmiştim İstanbul'da.